Bankonun üstüne çıkıp twerk yaptım.
Mutfak banko.
Nasıl bir fantezi ya? Bankonun üstüne çıkıp twerk yaptım.
Mutfak banko.
Nasıl bir fantezi ya? <laughs> Eve misafir geliyor, kapat kapıyı kokuyor. Sen ne yaptın?
Teşekkürler.
<laughs> Yapma ya.
Televizyon seyrediyor mesela.
Garip mi?
Garip.
Takipçi arkadaşlarıma da fazla yaklaşmıyorum.
Salak gibi gezinmek yani.
Ya bırak bizi yeme şimdi ya.
Sonra bütün mumları yaktım böyle. Duvara bakıp böyle kendi kendime konuşuyorum böyle. Dini ayinler yapıyorum rakı içerek.
Semih Uygun'dan daha güzel olacak bu abi.
Semih Uyulgan'dan daha güzel olacağım. İnanıyorsun. Azim ediyoruz. Azimle insan çok güzel yerlere devirebilir. İnanın bana. Atabilirsiniz. Abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Alsancak ve Kıbrıs şehitleri tarafındayız. Ne soruyoruz? Evde yalnızken yapmış olduğunuz en garip şey nedir? Hadi başlayalım. Evde yalnızken yapmış olduğunuz en garip şey nedir?
Mutfak masasına çıkıp orada dans edip masayı kırdım ben. Bir o var.
Mutfak masasına çıkıp dans ettin.
Masayı kırdım üstüne.
Sebep?
İşte.
Can sıkıntısı.
Hı.
Sen?
Gel buraya konuş.
Ben mi?
Ben mi? Yok, ben değilim.
Bankonun üstüne çıkıp twerk yapmıştım.
Bankonun üstüne çıkıp twerk yaptın.
Mutfak banko.
Nasıl bir fantezi ya? Yayınlıyorum bu videoyu.
Yayınla.
Yaşlar kaçtı bu arada?
18.
Başkan isim neydi?
Samet.
Samet.
Evet.
Evde yalnızken yapmış olduğun böyle en saçma ve en garip bir şeyi bize söyler misin?
Saçma olarak Saçma olarak bulmuyorum ama yani sürekli yaptığım için saçma olarak bulmuyorum.
ve garip.
Ama kapı açık bırakıyorum. Kapıyı açık bırakıyorum.
Hangi kapıyı?
Teşekkürler.
Umarım düşündüğüm kapı değildir.
Düşündüğüm kapı ya. Ya yok.
Ahiret kapısı falan.
Oo yok o kadar değil ya.
<laughs> Eve misafir geliyor, kapat kapıyı kokuyor.
Tuvalet işte. Ahiret, bir nevi ahiret yani. Bir nevi giren için ahiret.
Tamamdır, bu Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Yaş kaç?
18.
18 yaşında. Evde yalnızken yapmış olduğun en garip şeyi bize söyler misin?
En garip ne yaptım?
Falan da koyuyoruz yani.
En garip köpek gibi içip kendi kendime kusup sonra evin hepsini kendim temizlemiştim.
Yayınlıyorum.
Tamam.
Allah hakkı ya. Ne haber?
İyi sen?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Yaş kaç?
Yaş 21.
21. Evde yalnızken yapmış olduğun en garip şeyi bize söyler misin?
Kendimle konuşmak.
Kendine konuşan insanlara deli derler bu toplumda.
Doğru mu sizce peki?
Bence doğru değil.
Ne diyorsun mesela?
Oğlum ne yapıyorsun? Neden böyle yapıyorsun? Böyle yapmamalısın.
Aynen öyle. Kendi kendine konuşmak delilik değil. Aksine güçlü ve başarılı karakterlerin göstergesi.
Ben yapıyorum. Ben çok yaparım. Aynaya geçerim.
Ben aşırı yani millet bana deli misin diyor.
Tabii kendi kendine konuşmanın da bir sınırı var.
Kendi kendime o kadar çok konuşuyorum ki başka insanlara ihtiyacım yok. Mesela böyle şeylere yönelmişse kişi o zaman evet bir problemin başlangıcı olabilir.
Teşekkürler.
<laughs> Yapma ya.
Hadi set, hadi çek. Arka sokakların setindeyiz hadi. Arka sokaklar setindeyiz, arka sokaklar. 31.
31 yaşındasın.
Evet.
Evde yalnızken yaptığın en garip şeyi bize söyler misin?
Evet. Nasıl garip derken? Yani
Evde yalnız olduğun zaman yaptığın en garip şey.
ha şey, televizyon seyrediyor mesela.
Garip mi?
Garip.
Bu senin için garip.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Çak.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Ha, başka bu kadar mı şey çıkacak? YouTube'a bu kadar çıkmaz ki.
İşte böyle sana sorduğumuz gibi insanlara soracağız.
Ha.
Onları birleştireceğiz sonra.
Evet.
Uzun bir video çıkmış olacak.
Yani ben çıkmış olacağım mı?
Tabii çıkacaksın.
Yani bir de şey koymamışlar ki şey, sokak starı.
Ben koyacağım.
Tamam.
Söz.
Ha bizim telefondan bakabilirim değil mi?
Tamam bakalım hadi. Takipçi arkadaşlarıma da fazla yaklaşmıyorum. Şey olmasın diye, hasta olmasınlar diye. Yani şu hasta halimde bile röportaja çıkıyorum ya. Ah, ben kendime ne diyeyim? Ne diyeyim ben kendime? Arkadaşlar bizlere sormamızı istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmına yazın. Tüm yorumları kalpliyorum. Yalnızken yapmış olduğunuz en garip şeyi bize söyler misiniz?
Yani dans ediyorum. Yani kimse yokken ediyorum <laughs> genelde.
Dans mı ediyor? Nasıl bir dans?
Fark etmiyor.
Normal bir dans olamaz o zaman <laughs> yani.
Fark etmiyor ya. Her
Senin?
Ya boşken telefonda salak gibi gezinmek yani.
Ya bırak bizi yeme şimdi ya.
<laughs> Hakikaten başka aklıma gelen yok yani. Normalde de yaptığım şey bu.
Normal. En garip şey bu mu yani?
Evet, <laughs> evet, en garip şey o.
Tamam çak. Çak. Fazla yaklaşmadım size. Bugün gripim. Hastayım.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Genç.
Yaş kaç?
18.
18. İsim neydi?
Zehra.
Zehra, evde yalnızken yapmış olduğun en garip şeyi bize söyler misin?
Evi dağıtmak oldu sanırım.
Durduk yere.
Evet.
Neden?
Can sıkıntısı. Veya kol.
Sonra geri topluyorsun. Sonra geri topluyor.
<laughs> Hayır.
Toplama öyle kalıyor.
Evet.
Ne kadar psikopat ya. Evet böyle kendi kendine evi dağıtan arkadaşlarla rast gelebiliyoruz bazen Alsancak taraflarında.
Evet.
O zaman sana iyi dağıtmalar. Çak, yayınlıyorum bu videoyu.
Teşekkür ederim. Tamam, olur.
Bize evde yalnızken yapmış olduğun en garip şeyini bizimle paylaşır mısın?
En garip. Ya bir gün rakı içiyordum tek başıma.
He.
Tamam, sonra kafayı bulmuşum azıcık. O zamanlarda böyle hafif böyle bir pagan hevesi vardı bende böyle.
Ne hevesi?
Eğlencesine böyle pagan.
Böyle satanist falan, öyle metal falan dinliyordum. Sonra bütün mumları yaktım böyle. Duvara bakıp böyle kendi kendime konuşuyorum böyle. Dini ayinler yapıyorum rakı içerek. Peynir de var yanında, beyaz peynir.
Tövbe yarabbim.
Sonra bayağı bir konuştum böyle. Diyorum bak şeytan sana ruhumu satacağım. Sen de bana çok güzel şeyler ver falan diyordum. Vermedi, ben de bıraktım sonra.
Arap sen içme, bokunu çıkarıyorsun.
Hatırladığım bu yani, daha var tabii de yani.
Çak. Yayınlıyorum bu videoyu.
Eyvallah abi.
Tamam. Tamam, bir şey sorabilir miyim? Bir şey soracağım. Evde yalnızken yaptığın en garip şey nedir? Şaka yapıyorsun. Arkadakini mi? Ayıp ama öyle şeyler söylenmez. Başka? Allah Allah. Tamam. Hadi gel sarılayım. Ben bir de buradan öpeyim. Tanıştığıma memnun oldum. Geldi. Geliyorum. Evde yalnızken yaptığınız en garip şey.
Ha, çok güzel soru. İranlı bu abi, bunu sorma.
İranlı mısın sen?
Evet.
Sen evde yalnızken yaptığın en garip şey.
Ne abi? Ne bileyim abi, ölçmedim ki abi.
Bu da hep error veriyor ya. Diğer videoda da error vermişti.
Abi buldum.
Ne?
Neydi soru?
Evde yalnızken yaptığın en garip şey.
Uyumak.
Yok amına. Ya çok garip lan bu vallahi. Bunu var ya tercih.
Aa buldum abi. Son ses şarkı açıp komşuların anası s**mek.
Söyle abi. Geleceğin YouTuber'ları.
Sen çek oğlum ya.
Videolara bak, takip edin ha, izleyin. Yorum atın, beğenin, paylaşın. Sor.
Semih Uygun'dan daha güzel olacak bu abi.
Semih Uyulgan'dan daha güzel olacağım. İnanıyorsun. Azim ediyoruz. Azimle insan çok güzel yerlere devirebilir. İnanın bana. Abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Salih ben.
Ben de Mehmet, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Bize evde yalnızken yaptığın en garip şeyi söyler misin?
Yaptığım en garip şey kendi kendime konuşmak.
Mesela?
Yani kendi kendime soru cevap yapıyorum. Diyorum ben bunu böyle yapsam, yok öyle yapma diyor. İçimdeki bir iyi adam var, bir kötü adam var. Başlıyoruz, 3 kişi oluyoruz bu defa. Ya diyorum ben kendi kendime hiç konuşmayayım diyorum. Tek başımayken 3 kişi oluyoruz. Ondan dedim ki arkadaşa gel 2 kişi gidelim. Yoksa dedim 3 kişi olmuyor. <laughs> Anlaşamıyor, orta noktayı bulamıyoruz sonra. Genelde işte 2 kişi takılmayı tercih ediyorum.
Sonra anlaşıyor musun kendine? Barışıyor musun?
Anlaşamıyoruz işte.
Anlaşamıyor musun?
3 kişi. Bir tanesi diyor öyle yap, bir tanesi böyle yap. Ben diyorum öyle de olmaz, böyle de olmaz. Tabii garip bir durum. Garip olarak tabii hayali projeler kuruyoruz. Yani örnek veriyorum, beğendiğim bir kadını, yalnızsın ya.
Evet.
Hayal edip burada şu anda yürüyor veya defile yapıyor gibi düşünün.
Benim yanımda şu anda merhaba falan böyle kendi kendine evde yalnızım. Ne haber, nasılsın?
Yani konuşabiliyorsun bile artık zeka seviyesine yükselttikçe yanındaymış gibi.
<laughs> Ama çıtayı aşmışsın yani abi yalnızlıktan.
Allah'a şükür tabii canım. Yalnızlıktan artık bu duruma geldik.
Siz çıldırmışsınız.
Evet, çıldırdım. Kadınsızlıktan, 31 çekmekten çıldırdım. Hayatımda seni istediğim kadar hiçbir şeyi istemedim. Delice, hayvan gibi.
İliklerime kadar boşanarak. Belki idamıma da gerek kalmaz. Üzerinden, içinden ölümü alırlar.
Delirmişsin sen!
Hayır. Sadece arzu eden, isteyen bir erkeğim. Ama böbürlenme seni değil, bir dişiyi istiyorum. İsterse bir köpek olsun.
Evli misin?
Bekliyoruz. Yok, evli değilim.
Evli değil misin? Bekar.
Bekliyorum, öyle kendine güvenen bayan arkadaşlar olursa da beklerim. Sizin üzerinizden iletişime geçebilirler.
Benim üzerimden yorumlara iletişime geçebilirler. O zaman abi tanıt kendini. Sigortan var mı? Ne işle meşgulsün?
Tabii.
Buradan hemen bir aday
Elektrik yüksek mühendisiyim kendim. Bugüne kadar güzel projelerim var. Güneş enerji sistemine engellilerin arabasına ilk uygulama yapan kişiyim 2008 yılında. Tabii yine çılgın projelerin adamıyım. Yine çılgın projelerim var. Tabii şu an onu söylemeyeyim. Benimle birlikte olmak isteyen bayanın her alanda kendine güvenmesi gerekiyor. Zeka olsun, farklı. Yani kadınlar bunu anlar zaten ne dediğimden. Yani sizin sormak istediğiniz bir şey var.
taleplerimi bekliyorum diyorsun.
Bekliyoruz, evet.
Bu kadar abi, çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip yorum atabilirsiniz. Abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Messi kardeşim teşekkür ederim. Çok güzel deldirmişsin kulağını. Neler düşünüyorsun bu konu hakkında? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Şimdi
Cevap bekliyorum.
hiçbir şey.
Hiçbir şey düşünmüyor. Sorar mısın acımış mı deldirirken?
Yok. Acımadı.
Nasıl yok?
Çok acıdı.
Krillers.